Oi amigos, tudo bem? Espero que os seus estudos estão indo bem. Você está aprendendo rapidinho ou devagar? Se vocês têm algumas perguntas, vocês podem me perguntar. Entendeu? Você pode comentar embaixo dos vídeos que parte você não conseguiu entender. Eu vou explicar com detalhe. Vamos começar para nosso novo assunto. Nosso novo assunto. Vou tornar para turco. Kır evinde yeni konumuz arkadaşlar. Vakit kaybetmeden başlıyorum. A casa, o apartamento tem televisão. Televisão, televizyon, micro-ondas, mikrodalga fırın. Mikro dalga fırın. Makina de lavar roupa, çamaşır makinesi. Geladeira, buzdolabı. Telefone, telefon. Ne diyoruz burada? Ev, tire, apartman, televizyonu vardır, mikrodalgası vardır, çamaşır makinesi vardır, buzdolabı vardır, telefonu vardır vesaire vesaire. Onde está a recepção? Resepsiyon nerededir? Diye bir soru. Bir sonraki cümlemiz Para quantas pessoas é essa casa? Para quantas pessoas é a casa? Ev kaç kişi içindir? Yani şöyle düşünün, hani bazen kiralık apart daireler oluyor ya, kaç kişilik gibisinden bir anlam oluşuyor burada. Onde está a torneira de passagem da água do gás? Torneira de passagem do gás, do água do gás. Şimdi burada bir zincirleme isim tamlaması var. Água nedir? Su. Gaz nedir? Gaz. Ne diyor? A torneira de passagem da água. Su vanası. Yani biz onlarda şey a torneira de passagem dediği vana oluyor aslında. Torneira musluk demek. Torneira de e, passagem dediği zaman bu e, vanalar aklımıza geliyor. Suyun vanası nerededir ya da gazın vanası nerededir diye bir soru cümlesi oluyor. Há toalhas, papel higiênico. Papel higiênico nedir? Tuvalet kağıdı. Tuvalet Kağıdı. Yani düşünün işte soruyorsunuz hani böyle bir mesire alanı gibi bir yerde böyle bungalov tarzı evler var diye düşünün. Öyle bir yer kiraladınız. Soruyorsunuz hani tuvalet kağıdı var mı? Öyle bir işte temiz havlu veriyor musunuz gibisinden, işte doğalgazın, suyun vanaları nerededir? Bu tarz sorular sorduğunuzu düşünün. Ee, Pode trazer nós mais um cobertor. Cobertor neydi? Yorgan. Ne diyoruz burada? Trazer nós. Trazer getirmek. Getirmek. Kime getirmek? Bize. Nós. Bize ne getirebilir misin? Fazladan, mais, daha, bir daha yorgan getirebilir misin? Yani fazladan bir yorgan istiyoruz burada. A serviço de limpeza. Limpeza nedir? Temizlik. Temizlik. Serviço, servis. Ne oluyor? Temizlik hizmetiniz var mıdır? Quando vem o serviço da limpeza? Serviço da limpeza neydi? Temizlik hizmeti veya işte burada ne, ne anlamda kullanılmış? Temizlikçi ne zaman gelir gibisinden bir anlam oluşmuş. Vem neydi? Gelmek. Lembrete, eu venho. Lembrete ne? Hatırlatma. Eu venho, tu vens veya ne oluyor? Você vem, ele, ela vem, nós vimos, vocês vêm, vós vides. Vós vides'i kullanmıyoruz zaten biliyorsunuz. Tu vens'i de kullanmıyoruz. Eles vêm. Şimdi şu son dört cümlemize de bakalım ve dersimizi bitirelim. Há aquecimento, ar-condicionado. Aquecimento nedir? Isıtma. Isıtma var mı? Ya da há ar-condicionado, klima. Klima var mı? Onde podemos deixar o lixo? Lixo. O lixo çöp demek. Yani ne diyoruz? Çöpümüzü nereye bırakabiliriz? Deixar neydi? Bırakmak demekti. Bırakmak. Quando retiram os lixos? Çöpleri ne zaman toplarlar? Toplamak. Retirar o lixo quando? Çöpleri ne zaman toplarlar? Há algum encarregado do manutenção? Manutenção ne? Bakım. Bakım. Encarregado görevli.
Bir isim tamlaması var gördüğünüz gibi. Bakım görevlisi, herhangi bir bakım görevlisi var mıdır anlamı oluyor. Bugünlük videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol Portekizce çalışın. Görüşmek üzere.